Dayıoğlu Caddesi'nde yaklaşık 7 yıldır yapılmayan yolumuzu verdiğimiz dilekçeyi dikkate alarak anında müdahale eden Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç ve Belediye Başkan Yardımcılarımıza yapmış oldukları bu çalışmadan dolayı mahallem adına teşekkür ediyorum. Yıllardan beri gelen şikayetlerden dolayı yapılmadığını ama bu dönemde tek bir dilekçemizde Ahmet Metin Genç Başkanımız sağ olsun anında müdahale ederek yolumuzun yapılmasını sağlamıştır. Mahallemizde oturan komşularımız, vatandaşlarımız artık bu yoldaki oluşan toz ve rahatsızlıktan dolayı yapmış oldukları şikayetten hem onlar hem biz kurtulmuş olacağız.